Merhaba, merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte yatacağım. Akşam olmuş. Ama ilk önce pijamamı giyeceğim. Pijamamı giyelim. <laughs> Arkadaşlar pijamamı bu olarak kullanıyorum. Bu sefer alt katta mı yatalım? Evet, alt katta yatalım. Çünkü belki size kafamın sıkışmayacağını göstereyim.
360.
Ay arkadaşlar az kalsın kırıyorduk. Bazen lag olabiliyor. Şimdi böyle yatalım bakalım kafamız sıkışacak mı? Bu büyük bir sürpriz. Evet arkadaşlar, sıkışmadı. Çünkü eğer ben onu buradan yapsaydım kafam sıkışırdı. Muhtemelen. Burada şeysim var. Gizli kasa diyorum ama. Arkadaşlar şimdi bakın burada ne var? İskelet tablosu. Ben bu tabloyu çok seviyorum arkadaşlar. Bir kere inek geldi. Tablomu kırdı. Bu tabloyu zor yaptım. İşte ondan sonra ineği geberttim arkadaşlar. O derece seviyorum. Burada bir tane ışık şey var. Hatta ben onlardan birkaç tane sokakta buldum. Çünkü ben şurayı nerede onu? Bir yere kırmıştım ama düzeltmişim. Diğer ışıkların da tozunu alalım. Sokakta da ışık var. Ben oynarken yapmıştım yanlışlıkla. Canlıda yapmıştım. Ev kuruyordum canlıda ben. Çünkü gerçekten bu ev kurmak, ev kurmak pek mümkün değil. Bunları da kıralım. Bana bunlar çok güzel yani. Sarı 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 tozlar diyelim. Böyle bakın, size atıp göstereyim. Bakın böyle bir görünüşü var. Arkadaşlar ben videonun adını ne koymayı düşünüyorum onu bile bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi 19 tane ışık tozumuz var. Aslında bu videonun köpeklerimle gezeceğim ve böyle bir video çekeceğim. Bunun içerisinde koyalım. Yanlışlıkla yemek bölümüne koyduk ama neyse. Sadece tavuk tüyü de var.
Aa, arkadaşlar ben pijamalarımı değiştirmemişim. Yani her şey her bir dert oluyor yani. Dur. Alalım. Diamond giyelim bu sefer. Farklı olsun. Ha, ayakkabımı almamışım. Aa, kaldı burada ha. Sinir geldi. Arkadaşlar ha. Birazcık takıntı olabilir. Şöyle açalım. Böyle ben bazen oynuyorum. Bazı sesler için çok çok özür dilerim maalesef. Şöyle gelelim, kaldıralım. Lan kalktın mı sen? Ha? Yok, ha kalktı. Merhaba lan. Hadi gel. Gel lan. Gelmiyor. Şimdi. Gel lan. Ha. Şimdi arkadaşlar şuradan bir ineğe saldırdığımızda köpek illa ona saldıracak ve onun peşini bırakmayacak. Ben bunu size göstereyim. Tabii köpeğin size sadık bir köpek. Ama bu bir kılıçla öldü. Onun için öldüremedik. Şurada da var. Onu yapalım. Aa, bu bir kılıç ölmedi ha. Bakın. Şunda. Şurada bir tane daha var. Onda. O domuz ama. Gel gel, ona saldırmasaydın. Etini almayacağım ben. Hadi gel. Uzaklaşmayalım. Buralarda inek bir tane daha var. Çünkü kendime deri zırh yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun için 4 tane derim var. Ama ben kaç tane deri olduğunu bilmiyorum. Gel lan. Geber sen de. Hadi köpeğim hadi.
Arkadaşlar çıkabiliriz. Hayır.
Arkadaşlar 6 tane derim oldu bu sefer. Bir tane daha inek bulsak iyiydi. Ama bulamıyoruz işte. Otur.
Teşekkürler. Hala benim sorumluluğumda ve o benim yüküm. Çocuğa yükleme sakın. Biz onu çok sevdik.
Arkadaşlar şimdi gelin. Öf, kapıda şu takıntıya sinir oluyorum. Şimdi arkadaşlar yaratıklarım kapalı olduğu için canavar göremiyoruz ve ben de yaratıklarımın açık olmasına hiç hoşlanmam. İlerlesene be. İskeletlerden nefret ederim evet, ama bu tabloda güzel bir uyum sağladığı için bunu sevdim. Allah'ım ya, reklamda da. Reklam da her zaman çıkacak sanki arkadaşlar yani. Tamam. Videodan çıkmasın da yani video çekerken çıkmasın bari, bu ne ya? Nedir benim çektiğim? Arkadaşım bir de bir arkadaşım var, onun da Minecraft kanalı. Tamamen sırf Minecraft kanalı. Kanalın adı Park. 8 milyon o civarda bir abonesi vardı. Benim şu an 6 abonem var arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Acaba bunu kırsak gelmiyordur. Ben yapmayayım. Burada şu 3 tane burada da tozum vardı. Bir lambalar almıştı ama neredeydi? Bir şeyle kapatmıştım. Onu da bulabilsem iyiydi. Onu düzeltirim. Yok, bulamıyorum. İzleme odasında birazcık televizyon izleyelim. Aç. Burada fırın var. Fırında bir şey pişirmedim önceden, yok. Pişirmemiştim. Arkadaşlar şuradaki şeyin görünmemesi için ne yapabiliriz ya? Görünmesi için ne yapıyorum? Bu ne ya? Neyse. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Arkadaşlar. Bakın. İyiyim değil mi? Gerçekten.